Evet sevgili Hasan, o zaman soru geliyor hazırsan. Şimdi liposuction yaptırıp bir daha hiç spor yapmadan hayata devam etmek isteyenler, yani bir karın çizgisi herkes için geçerli mi? Yani şimdi tabii Jennifer Lopez'in karın kaslarına sahip olmak için liposuction mı yaptırmak lazım? Yani nedir bu liposuction veya karın germe?
<chuckles> Ya, aslında şimdi bu liposuction ve karın germe benim çok sevdiğim operasyonlar bu arada.
Çok da yapıyorsun.
Çok da efektif oluyor. Yani, hani, yaptığımız zaman çok iyi sonuçlara ulaşabiliyoruz. Ama bu şu demek değil yani, işte, liposuction'ı yaptırdım, ondan sonra spor yapmayacağım. Bütün kaslarım ortada, öyle bir görüntü yok. Var, <chuckles> Tamam, senin için yaparız.
Benim öyle bir hayalim var. Hani Hasan azıcık da olsa. <laughs> Benim için olabilir.
<chuckles> Şimdi şey gibi oluyor bu mesela, işte, hastaya diyorum ki operasyon alacağım 5 gün sonra.
Evet.
Hasta, işte, o hafta sonu kebaplar yiyor, içki içiyor, onu yapıyor. Niye yaptınız diyorum. Ameliyat olacağım ya diyor. Diyorum ki hani bu yedikleriniz 2 hafta sonra kendi size kilo olarak gelecek yani.
Bu biz.
<chuckles> Yani operasyon yapmadan önce hastaların böyle bir yeme isteği oluyor.
Bu biz. Ameliyattan önce.
Nasıl olsa bir daha diyorum ki hani hayatınız boyunca yemeyecek değilsiniz yani. O kebaplar yine yenecek. O alkoller yine alınacak. <chuckles> Tamam yani. Bunun gibi oluyor.
Hasan biz bunu yapabiliriz Yasemin'e, değil mi Yasemin?
<chuckles>
Biz en azından o gün bir kebap, bir İskender gömeriz herhalde yani tabii ne kadar.
<chuckles>
Nedir peki?
Yani ya şöyle, liposuction yaptıktan sonra liposuction oradaki yağ dokularının aslında alındığı bir operasyon.
Evet.
Karnımızı düşünelim. İşte karnımızda basit anlamda 100 tane yağ hücremiz var diyelim. Biz bunun 80'ini alıyoruz ama orada 20 tanesi kalıyor. Yani az da olsa yağ hücreleri kalıyor. Siz onun üstüne tekrar kilo alırsanız, işte, yani spor yapmazsanız aynı bölgede değil ama diğer bölgelerde daha fazla yağ dokusu olmasını sağlarsınız. Görüntünüz bozulur. O yüzden belli bir oranda kalmak lazım. Ben hastalara şunu demiyorum zaten. Ben liposuction yapayım siz de zayıflayın demiyorum. Liposuction yapayım kilo almayın diyorum. Yani büyük kilolar almadığınız sürece onu hep korursunuz.
Kilo almayın, evet.
Çünkü yağ hücreleri kendilerini yenileyemezler. Yani yeni bir yağ hücresi çıkmaz vücudunuzda. Ama o şekli biz belli yerlerden fazla alarak, belli yerlerden az alarak böyle işte karın kası görüntüsü oluşturabiliyoruz. Az yağ olanlarda, yani altta karın kası var ama üstü yağ. Onu aldığımızda karın kasları ortaya çıkabiliyor. O zaman daha fit bir görüntüye ulaşabiliyorlar.
Aa, iyi yani. İnşallah biz de erişiriz o görüntüye Hasan'cığım. Şu göbeğimden kurtulayım diyorum.
Bence bir de en büyük olay motivasyon. Yani onu yaptığınız zaman hasta kendini beğenmeye başlıyor ve daha çok motive oluyor. Spora daha çok gidiyor. Onu korumak için daha çok yani hem zaman harcadı, hem para harcadı, hem acı çekti.
Evet. Evet.
<chuckles> Üstüne bir daha almayabiliyor.
<chuckles> Aynen Hasan. Ay evet ya.
<chuckles>
Bir de aynı yerden kilo almıyor musun sanki?
Aynı yerden almıyoruz, evet.
Mesela göbeğin gitti, bacağın şişmeye başlıyormuş. Doğru mu?
Yani büyük kilolar alırsa evet bacağından almaya başlar.
Ay,
Daha doğrusu bacağından standart alacağı daha belirgin olmaya başlar öbür taraftan almadığı için.
bir insan sonra niye yer ki liposuction yaptırıp ya?
Tekrar yaptırmak için de olabilir bu.
A, olabilir, o da olabilir. Alışkanlık, estetik bağımlılığı da gelebilir yani.
<laughs> Evet. Evet, estetik bağımlılığı bence Var. Yani <chuckles>
Biz bağımlı mıyız Yasemin sence? Başlayacağız. Başlayacağız. Nedir bu estetik bağımlılığı peki?
Yani şöyle olduğunu düşünüyorum. Şimdi mesela hasta bir şeyinden rahatsız. İlk estetiğini yaptırdığında yani ya da ilk işlemi yaptırdığında onun nasıl düzeleceğini görüyor ya da düzeldiğini görüyor. Diyor ki ya evet burası düzeliyormuş aslında. Hani ben olmayacağını düşünüyor aslında. Olduktan sonra diyor ki o zaman şuramı da yaptırabilirim. O zaman burayı da yaptırabilirim demeye başlıyor ve yavaş yavaş geliyor ve ilk uygulamayı yaptığım hastalara mutlaka söylüyorum.
Sırayla başlıyor.
Bu diyorum hafif bir bağımlılık derler ya hani işte dövme için bir kere yaptığınız zaman her daha devamı gelir diye.
Evet. Evet.
Estetik de net böyle yani bir kere yaptırdığınız zaman devamı gelir. Ya duran hasta hiç görmedim yani.
Allah.
Hani bir kere yaptırdım bana yeter ömrüm boyunca demiyor yani.
Hiç de. Şimdi mesela bu bağımlılıkta ben genital estetikte görüyorum özellikle.
Hı hı.
En son labia ve vajina geliyorlar. Labioplasti ve vajinoplastiye geliyorlar ama sizden başlıyorlar bu estetik bağımlılığına.
Evet.
Efendim meme, karın germe, baştan aşağı kesi falan.
Liposuction, göz kapağı hepsi geliyor.
Liposuction, kollar. Yani hepsi yaptırılıp geliyor yani.
Hı.
Aslında o yüzden bence bir yerden sonra bağımlılık geliştiriyoruz diyebiliriz ya.
Evet, bence de öyle. <chuckles>
<chuckles> Şimdi Hasan şey sorularla geleyim ya dur. Artık sonuna doğru yaklaş. En çılgın istek neydi ya sence? En çılgını. Sana gelen en çılgın bir istek söyle, bir hasta isteği.
Yani aslında çok özür dilerim ya bu arada. Bunu burada söyleyebilir miyim bilmiyorum ama çok manyak bir şey geldi yani.
Söyle. Söyle, aynen bu şekilde devam ediyoruz. Söyle, aşk olsun, duyuyoruz. Söyle, burası bizim kanal.
<laughs> Yani hani şöyle söyleyeyim, anal bölge beyazlatma diyelim.
Ne?
Yani anal bölge beyazlatma.
Ya sen bizim en çok yaptığımız işi Hasan şey olarak söylüyor ya.
<chuckles> Ya niye söylüyorum? Çünkü benim işim yani sanki o değilmiş gibi geliyor bana.
İnanamıyorum ya.
Benim kafamda bu arada bu isteği ben 10 sene önce aldım. Ya 10 sene önce evet, anal bölge beyazlatma.
Anal bölge beyazlatma.
Siz de yapıyorsunuzdur işte atıyorum ben seni takip ediyorum. Koltuk altı, genital bölge, anal bölge.
Evet. Beyazlatması.
Ama mesela düşünsenize işte meme operasyonu yapıyorsunuz, karın germe yapıyorsunuz, liposuction, yüz germe yapıyorsunuz. Hastanın biri geliyor diyor ki anal bölge beyazlatma yapıyor musun? Yapmıyorum tabii ki yani.
Yani bu ekstrem, ben daha ekstrem bir şey diyordum.
Niye? <laughs>
Yani ben tabii bir kadın doğumcu olarak deli istekler gördüğüm için anal bölge beyazlatma bizim için çok basitinde bir işlem geliyor ama 10 sene öncesi için gerçekten kült bir istek olabilirdi yani bu.
Hı. Aynen öyle. Hiç duymamıştım. Yani hani öyle bir uygulama evet 10 sene önce hiç duymamıştım.
Anal bölge beyazlatmayı mı?
Dedim ki bilmiyorum dedim yani. Hani böyle bir uygulamanın yapılıyor olduğunu bile bilmiyordum yani hani o zamanlar.
Allah Allah.
Benim için en şey oydu yani ilk işte meslek hayatımın başlarında olan. Tabii böyle absürt yani kafanızda belki öyle şeyler olabilir de absürt şeyler gelmiyor. Ama şu bizim için bir absürt olabiliyor işte. Hastanın 500 cc memesi var. Geliyor diyor ki meme büyütmek istiyorum diyorum. Diyorum ki ya Aynı şeyi mi görüyoruz? Yani, hani, aynadaki memeniz, gördüğünüz memeniz size küçük mü geliyor diyorum. Küçük geliyor diyor ya.
Ha, aldı.
Yani nasıl olabilir böyle bir şey bilmiyorum. Yani nasıl olabilir aslında biliyorum da hani beden dismorfik bozukluğu var hastanın aslında. Yani algılayamıyor orayı. Ya da işte hasta çok zayıf, işte liposuction'a geliyor.
Bu 20 yaşındaki kızlar falan çok saçma sapan estetikler oluyor.
Evet, öyle istekler oluyor ama bize böyle düşünüldüğü gibi çok şeyler gelmiyor. Yani işte, çok saçma istekler veya işte çok absürt istekler pek gelmiyor aslında.
Bununla ilgili Beverly Hills'te 2 tane doktor var. Hatta ETV'ye mi ne şey yapıyordu yurt dışında.
Hı hı, hı hı.
Yani onları ben böyle bağımlı gibi izlediğim dönemler vardı.
<unintelligible>
Yani bu nasıl ekstremler diyordum. Hani sen diyorsun ya 500 cc. Bir 500 cc daha koydurun.
Hı hı, hı hı.
Poposu ağzında gezecek. Biraz daha koyun. Yani böyle manyakça şeyler de olabilir diye düşünüyorum.
Yani, işte, o dizilerde falan olabiliyor aslında öyle şeyler. Amerikan dizilerinde var. Benim öğrencilik dönemimde de vardı. Hani 2 tane plastik cerrahın hayatını anlatan bir diziydi. CNBC var. Şimdi tekrar var.
Ay o neydi ya? O diziyi hatırlıyorum ben.
Orada bir dizi vardı.
Neydi o dizi? Dizinin ismi aklıma gelmiyor ama o plastik cerrahi dizisi efsaneydi.
Evet. Orada mesela absürt şeyler yapıyorlardı.
Hatırlar mısın? Yapıyorlardı canım.
Yani hastalardı.
Neler neler.
Belki oradan kalma bir alışkanlık olabilir ama çok gelmiyor öyle şeyler bize.
Peki son sorulara doğru geçiyoruz. Birbirimize benzememek için kadınlar sanki çok benziyoruz artık birbirimize.
Hı hı.
Sence ne farklı olacak? Yani bizi nasıl birbirimizden ayıracaksınız artık?
Ya şöyle, işte dolgu miktarı yani yüzde arttığı zaman o şişkinlik herkeste bir aynı. Ama ben şöyle düşünüyorum bunu. 20 sene önce de kadınlar bence birbirlerine benziyorlardı. Yani saç yapılarıyla benziyorlardı, makyajlarıyla benziyorlardı, kıyafetleriyle benziyorlardı. Şimdi de dönem estetik dönemi, yani estetik işlemler dönemi.
Yani
Biraz benzemelerinde bence bir şey yok. Yani böyle çok suçlu hissetmiyoruz kendimizi biz burada yani. Biz bir her kadını birbirine benzetmiyoruz.
gerçekten ben
Çünkü yapı farklı. Ama hani işte dudak yapıları benziyor. Evet, işte mesela dudağı yapılmış botokslu, saçları işte zaten hani orada bir moda oluyor. Herkes aynı saçta oluyor ya. Onlar sanki birbirine benziyormuş gibi geliyor bize bence. Yoksa hani çok kendimizi suçlu hissetmiyorum bu konuda aslında ya.
bak ya bak ben de diyorum benzetiyorlar diyorum.
<chuckles> Ben çok <chuckles> hayır, benzediklerini düşünmüyorum.
Herkes birbirine benzedi diyorum. <laughs> Aynen.
<chuckles>
İşte bir plastik cerrah yapar yapar böyle diyebilir.
Evet.
Ne diyelim abi benzemiyorsunuz canım.
<chuckles>
Herkes aynı diyor Hasan. Hasan'a soruyoruz. Hasan Kütükoğlu imzası diyebileceğimiz operasyon hangisi sence? Hangisi en iyisi?
Ya, işte, böyle, operasyonlarda senin de vardır mutlaka çok sevdiğin bir operasyon. Çok sevdiğin bir operasyon, daha iyi yaptığını, daha iyi hissediyorsun.
Evet.
Ya, ben belki 2 tane sayabilirim bunda. Yani 1. sırada liposuction, 2. sırada karın germe diyebilirim. Zaten çoğu zaman da kombine yapıyorum. Yani, hani, hem liposuction hem karın germe yapıyorum. Bu operasyonlarda kendimi hem çok iyi hissediyorum, sonuçlarımı çok beğeniyorum. İyi hastada iyi bir görüntü çıktığı zaman ben de mutlu oluyorum, onlar da mutlu oluyor. Bu ikisini söyleyebilirim yani liposuction, karın germe.
Tamam, ben buna bir de ekliyorum. Memeleri de çok güzel oluyor sevgili bayanlar. Memeleri de efsane oluyor Hasan'ın.
<chuckles>
Evet, şimdi Hasan, Hoşça kal demeden küçük bir oyunumuz var.
Hı hı.
Başlıyorum şimdi. Şimdi en etkili bulduğun operasyonları veya işlemleri birden 10'a kadar sıralıyoruz.
Hı hı.
Ben söylüyorum, sen yerleştiriyorsun.
Hepsini 10'a kadar sıralayacağım yani.
Evet, hepsini, hepsini. Şimdi söyleyeceğim.
İşlem ve operasyonlar dahil.
İşlem ve operasyonlarla. Hazır mısın?
Peki. Evet.
Mesela burun estetiğine
Burun estetiği. 3.
3. Bişektomi.
O da iyi. <chuckles> 4.
Bişektomi nereye? 4. Liposuction.
Liposuction. 2.
2.
Evet.
Birini çok merak ediyoruz. Kök hücre uygulaması.
Kök hücre. Başka operasyon gelecek mi? Operasyon gelecekse kök hücreyi arkaya atmam lazım.
O zaman operasyon gelecek. Evet.
Evet, tamam. O zaman 7.
7. Altın iğne.
6.
6. Karın germe.
5.
5.
Hı hı.
O zaman soğuk lipoliz.
10.
10.
10.
O kadar mı ya?
15 hatta.
<laughs> Meme büyütme.
<chuckles> Meme büyütme kesin 1.
1. O zaman 1'e yerleşti.
Evet.
O zaman ne kaldı bakalım? Botoksta kol estetiği kaldı. Botoksu nereye alalım?
Yani botoks üstlerde olmalı ya. Üstlerde ne kaldı?
Ama bir şey kalmadı. Bir 3, 4, bir 8, 9'un kaldı herhalde.
8 o zaman 8.
Set 8 botoks. O zaman kol galiba 9.
Kol germe 9. Evet. <chuckles> <chuckles> Evet, hem etkili bir operasyon, bir de sonucunu hemen görüyoruz.
Evet. Keyifliydi ya. Anladık. Meme büyütme favori şeylerinden biri. Evet ya, o zaman çok tatlıydı ya bu oyunda.
<chuckles> Evet.
Bakalım artık. Onda da soğuk lipoliz varmış ya. Bu da çok enteresan.
Evet.
Soğuk lipoliz ben seviyordum ya.
<chuckles> Rica ederim.
<chuckles> Çok teşekkürler tekrardan. Çok teşekkür. İyi ki geldin. İyi ki beraberiz burada.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Evet, plastik cerrahide Hasan'la konuşmadığımız konu kalmadı herhalde diyebilirim. ECC Health Talks'u takip edin, beğenin, yorum yapın, abone olun kanala diyorum. Çok keyifli programları sizinle beraber sürdürmek benim için de çok güzel oluyor. Keyifle kalın, esenlikle kalın, hoşça kalın.